Bu cümlenin seviyesi B bir. Cümlenin sonunda da sizlere ödevinizi vereceğim. Dün gece saat ikiye kadar çalışıyordum. Bu yüzden sabahı kaçırdım. Yani fazla uyudum diyeceğiz. İster skip ile birlikte verin, ister oversleep ile birlikte kullanın burayı. Öncelikle şurası. Çalışıyordum, iyiyordum bakın. İ'ye kadar. Saat on ikiye kadar. Burada bir past continuous tense verelim. O esnadaki olayı anlatalım. I was working until, till bunları kullanabilirsiniz e kadar anlamında. By kullanılabilir. Until two A M kullanalım şöyle. Artık sabah olmuş. Virgülü koydum. Dün geceyi de yazalım. Last night'ı da koyalım şöyle. Virgülü koydum şimdi. Bu yüzden diyor sabahı kaçırdım. So'yu kullanalım. Ben kaçırdım. Skip yerine oversleep'i kullanacağım. Çok da tercih etmediğimiz bir kelime, aslında çok da kullanılır. Biz tercih edelim. Overslept'e dönsün. Yani sabahleyin fazla uyudum, artık öğlen oldu anlamında kullanmış olduk. Overslept this morning demiş oluyoruz. Cümleye şöyle bakalım. I was working until two A M last night. Dün gece saat ikiye kadar çalışıyordum. Bu yüzden so I overslept this morning. Bu yüzden sabahı kaçırdım diyoruz. Ödev cümleye geçelim. Akşam saat on bire kadar film izliyordum. Bu yüzden geç uyudum. Bu da yakın cümleniz. Yorumlara bekliyorum.